Japonya İmparatorluğu'nun ilk zenci samurayı Yasuke. Yasuke'nin Mozambik Makua doğumlu olduğu ya da başka kaynaklara göre Anglo veya Etiyopya kökenli olduğu da iddia ediliyor. Hatta bazı kaynaklarda köle olarak Portekiz'de doğduğunu görebilmekteyiz. Portekizlilerle Japonya'ya getirilen Yasuke, dönemin insanları tarafından ilgiyle karşılanmıştır. Çünkü o zamana dek Japonya'da siyah bir insan görülmemişti. Bu siyahi insanın varlığı Lord Oda Nobunaga'nın kulağına gitmiş ve huzuruna getirilmesini emretmiştir. Yasuke'yi huzurunda gören Lord sinirlenerek, "Bu çamurlu adamı niçin benim karşıma getirdiniz?" deyip onu soydurmuş ve yıkatmaya başlatmıştır. Suyla ovuşturulan derinin renginin açılmadığını gören Lord şaşırmış ve Yasuke'nin Japonlara göre uzun ve yapılı vücudu onu etkilemiştir. Bu görüşmeden sonra Lord Yasuke'yi koruması olarak himayesine katmak üzere satın almıştır. bin beş yüz seksen bir yılında gösterdiği sadakat ve tamamladığı askeri eğitimler sonucunda samuray savaşçısı unvanını almış ve meşhur katana kılıcını kuşanmıştır. Ancak Yasuke'nin samuraylık hayatı efendisine yapılan bir darbeyle son bulmuştur. Efendisi ölen Yasuke'nin darbe sırasında gücü tükenerek asi samuraylara yakalanmıştır. Darbeci generalin karşısına çıkarılan Yasuke, generalden izin isteyerek onuruyla kendi canına son vermeyi amaçlar. Ancak ten renginden dolayı general ona bu onuru hak etmediğini söyler. Bu siyahi samurayın akıbeti burada kararır. Çünkü hayatının bu bölümüyle ilgili hiçbir bilgi yoktur. Yasuke, Japon tarihinde kısa sürede yer alsa da yıllar sonra çocuklar için yazılan kitaplarda konu olmuştur. Afrikalı ilk ve tek samuray olan Yasuke, arkasında tam olarak ona mı ithaf edildiği bilinmeyen ama ona atfedilen bir Japon atasözü bırakır. Samurayın cesur olması gerekiyorsa damarlarında biraz siyah kan olmalıdır.